Evet arkadaşlar. Ben okullar başlayınca video atamayacağım. 10 yaşında olduğum için 4. sınıfa gidiyorum. O yüzden okullar başlayınca bir yıl video atamayacağım. Tamam mı arkadaşlar? Duruma göre bakarım yani. Bir yıl olmaz, bir hafta falan olur. Ben zaten 2 gün 3 gün sonra video atıyorum ama okullar açılınca değişecek. Ya bir hafta sonra ya bir yıl sonra. Görüşürüz dostlar. Bay bay. Canlarım. Sizi seviyorum. Oyun videoları da gelir bu arada. Çok güzel videolar yapmayı düşünüyorum. Liste yaptım. Tabletteki notlara ama söylemeyeceğim. Bay bay dostlar.